Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir hafta sonu, güneşli bir gün. Şu anda yola çıkıyoruz. İşte mal sahibi geldi. Yok kardeşim. Şu anda YouTube'dan kazandığımız paralarla aldığımız eve gidiyoruz. <laughs> Birazdan görecekleriniz sizi buraya gelmeye teşvik edebilir. Evet, şu anda mola verdik. Ufak bir mola ve alışverişten sonra yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet, küçük bir alışveriş yaptık. Ekmek falan. Evet.
Mikanos'a geldik.
Mikanos'a giriş yaptık şu anda. Bizim buraları anımsatıyor biraz. Kayısı, erik, kiraz. Geldik şu anda.
Burayı dolduracak şeyleri doldurmuş.
Aa, merhaba. Gel. Evi görüyorsunuz arkadaşlar işte. Evet, içeri doğru bir girelim bakalım. Oturma odamız. Burada oturma odası. Evet, burada soba da var. Şimdi yakın yakılmıyor tabii ki. Mutfağımız. Dolabımız. Evet, içeceklerimiz falan, her şeyimiz hazır. Evi aldığımız müteahhit. Daha çeşitli tadilatlara ihtiyacı var. Evet, müteahhit çok istiyor buraya. Paha biçilemez diyor. Hayır, kavga yok. Şşş. Ne kadar ayıp. Kedilerimi üfler salamlar. <laughs>
Tombik bir salamla besliyorum.
Lan oğlum o yenmez lan.
<laughs> Kağıt, kağıdıyla birlikte yiyorlar.
Kağıdı da yiyor Allah.
Tüylü. Al bakalım tüylü. Gördün değil mi?
Havada kapıyor vallahi.
Şimdi tek tek vermezsem kavga ediyorlar.
Küçük veriyorsun. Bu niye konuşarak yiyor? Niye kavga ediyorsun? Bak arkanda arkanda.
Bozo.
Ha.
Bozo. Bozo. <laughs> Duyuyorsun değil mi nasıl konuşuyorlar?
Evet, mangallığımız hazır. Kozalaklarımız, odunlarımız var.
İlk kibritte yakınca eşin sözünü dinler derler. Bakacağız. Ateşle oynuyorsun. Kötü bir espriydi. Ateşimizi yaktık. Ateşimiz son sürat yanmaya devam ediyor.
İşte senden sorumlusun. Alırsın, değiştirirsin, bildirirsin. Beni ne yapayım, o köfteleri şey yapayım, tamam mı? Çürüteyim.
Ateşimizi... Pardon. Hepinizi bekleriz. Ama siz bu videoyu izlerken biz zaten yemiş bitirmiş olacağız. Sakallarım yanacak.
Aman dikkat et. Ha tamam, burada yaparız şimdi. Ne güzel ses veriyor değil mi? Şunu yakacağız. <laughs> Hortumu.
Evet, hepinizden şu anda özür dileyerek.
<laughs> Sonra kızmasınlar. Yediğiniz içtiğiniz ne paylaşıyorsunuz kardeşim?
Aşçı başımız. Çayımız da hazır. Ne yapıyorsun şimdi? Kaynarlıyor musun?
Aynen diyorum.
seksenler, altmışlar. Şimdi de doksanlar çıkmış.
Dursun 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 alırız. Ver baban sen. Evet, balkonda çaya geçtik. Bitirdim, öyle çekiyorum.
Sen çayını iç.
Yok ki.
<laughs> İçiyormuş gibi yap.
Tamam dur, ben çay alayım. Gel ya gel. Tamam,
<laughs>
Çaya bekleriz. Evden çıktık. Evi emin ellere teslim ettik.
Yedik içtik, kendimizden geçtik.
Bu arada ev benim değil arkadaşlar. Arkadaşımın evi. Yani üstüne yatmaya çalıştım ama şartlarda anlaşamadık. Aleykümselam dayı. Videomuzu burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın.